Öncelikle şu anda musallada bulunan ve namazını kılmış olduğumuz değerli kardeşimiz İbrahim Bey'in ailesi olmak üzere adliye mensupları ve mesai arkadaşlarının, bütün tanıdığı eş, dost ve akrabalarının başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Değerli kardeşimiz İbrahim Bey'i dünya hayatında, beşeri münasebetlerinde, hak ve hukukunuzda nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete müteallik hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim şehadetinizi ve helalliğinizi makbul eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve hasaten İbrahim kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.